Bugün şu kapıdan içeri Fatih Sultan girse. Hayal edin, nasıl biri girecek sizce? İçeri girecek olan kişi aslında kim? 1453 yılında içeri girecek olan bu kişi ta 1453'te 6 tane dil biliyor. İstanbul'u fethederken kullanılacak topları teknik çiziminde yer alacak kadar matematik biliyor. Etrafından bilim insanlarını eksik etmiyor. Etrafındaki insanları sadakatine göre değil, liyakatına göre seçiyor. Kapıdan şu anda biri girse, Fatih Sultan girse ben size ne olacağını söyleyeyim. Çok büyük bir ihtimalle ya bugün dünyanın en önemli bilim insanlarından biri olurdu, ya dünyanın en önemli şirketlerinden birinin CEO'su olurdu, ya dünyanın en önemli girişimcilerinden biri olurdu. Ama ne olursa olsun bugünün koşulları neyi gerektiriyorsa onu yapan kişi olurdu. O yüzden İstanbul'u o aldı. Başkası alamadı.